Harun Bey, Carpet and Flooring Expo bugün İstanbul Fuar Merkezi'nde kapılarını açtı. Sizler de Gümüşsuyu Halı olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle neler söylemek istersiniz? Gümüşsuyu Halı olarak bu sektörde neler yapıyorsunuz?
Gümüşsuyu 1952 yılında kurulmuş en eski makine halısı markalarındandır. Fuara müşterilerimize sunumlarına 30'dan fazla bir koleksiyon getirdik. Yurt içinin yanında büyük oranda da bir ihracatımız var. 30'dan fazla ülkeye de ihracat yapıyoruz. Burada bütün müşterilere yeni 2025 koleksiyonlarını sunmak üzere bir hazırlık yaptık. Ondan sunumları yapıyoruz şu an.
Peki sizler de bu sektörde önde gelen firmalardan bir tanesisiniz. Peki standınızda ne gibi ürünler ziyaretçileri bekliyor?
Bütün dallarda koleksiyonlarımız var. Özellikle yurt içi için akrilik, polyester, dışı için polipropilen dediğimiz ürünlerden, polyester ürünlerden çok fazla bir koleksiyonlarımız yer alıyor burada şu an.
Peki, Carpet and Flooring Expo fuarına katılım sağladınız daha önce. Bu yılki fuardan beklentileriniz neler?
Bu ikincisi biliyorsunuz fuarın. Geçen yıla nazaran fuarda bir daha büyüme oldu. Yanlış bilmiyorsam yaklaşık 500 tane katılımcı var. 20-25-30 bin civarında da bir ziyaretçi bekleniyor. Sektörde geçen sene büyüme oldu. Yaklaşık %4 civarında bir halıda büyüme var. İhracatta ülkemiz için güzel bir adım. Bu yılda yeni koleksiyonlarla daha ileriye gideceğine inanıyoruz.
Son olarak ziyaretçilere söylemek istediğiniz neler var? Standınızı ziyaret edecek olan müşterilere neler söylemek istersiniz?
Gümüşsuyu dediğim gibi yani sektöre öncülük yapan firmalardan çok noktada ürünlerimizi bulabiliyorlar. Buraya geldikleri zaman bir kişinin alabileceği bütün ürün koleksiyonlarını bulabilirler.